Merhaba. Şimdi sana beyninin sana her gün söylediği ama farkında olmadığın bir yalandan bahsedeceğim. Ve bu yalan, düşündüğünden çok daha etkili. Hazır mısın? O zaman başlayalım. Gözlerinle dünyayı görürsün, değil mi? Etrafındaki her şeyi detaylıca algıladığını sanırsın. Ama gerçek şu, sen aslında gördüğünü değil, beyninin sana gösterdiğini görürsün. Gözlerin sadece ham verileri toplar. Işık, şekil, renk ama bu görüntüyü bir anlamlı hikayeye çeviren beynin. Ve beynin her zaman doğruyu göstermez. Çünkü beyin bazı şeyleri uydurur, boşlukları tahmin eder, gereksiz detayları, zor olanı basitleştirir. Bu yüzden optik illüzyonlara inanırsın. Bu yüzden bazen aynı olayı iki farklı insan tamamen farklı anlatır. Çünkü beyin eksikleri tamamlayarak seni korumaya çalışır. Ama bazen bu, gerçeği çarpıtmak anlamına gelir. Ve daha bitmedi. Şimdi hafızaya geçelim. Hafıza, sandığımız gibi bir kütüphane değil. Bir dosya açıp, olduğu gibi geri oynatmak yok. Her hatırladığında o anıyı yeniden yazarsın. Birazını eklersin, birazını silersin, birazını değiştirirsin. Üstelik bunu fark etmeden yaparsın. Bilim insanları buna yanlış anı oluşumu diyor. Bir şeyi defalarca hatırladığında gerçekliğinden bile emin olamazsın. Çünkü artık o anı gerçek halinden uzaklaşmıştır. Ve sen hala ona güveniyorsundur. Şimdi düşün, ya senin en net hatırladığın anı bile tam olarak doğru değilse? Devam edelim. Kararlarını gerçekten sen mi veriyorsun? Yoksa beynin senin yerine çoktan karar verdi mi bile? Markette bir ürün seçerken, yeni bir insanla tanışırken ya da bir fikre katılıp katılmamaya karar verirken gerçekten bilinçli misin? Çoğu zaman değiliz. Bilinçaltımız çevresel ipuçlarına göre çok hızlı bir karar verir ve biz o kararın arkasından sadece mantıklı bir açıklama uydururuz. Yani önce beyin karar verir. Sonra sen o kararı neden verdiğini açıklarsın. Bu yüzden bazen bir şeyi sadece içimden öyle geldi diye seçersin. Çünkü o karar çoktan verilmiştir. Peki ya bu kararlar ne kadar sağlıklı? İşte burada beynin bir başka özelliği devreye giriyor: kestirme yollar. Beyin enerji tasarrufu yapmayı sever. Her detayla tek tek uğraşmak istemez. Bu yüzden bazı kısa yollar kullanır. Ama bu yollar her zaman doğru sonuç vermez. Mesela çapa etkisi, ilk duyduğun bilgi sonraki tüm düşüncelerini etkiler. Bir ürünün fiyatını önce 100 TL olarak görürsen, sonra 70 TL'yi ucuz sanırsın ama aslında 70 TL de fazla olabilir. Onay yanlılığı, sadece zaten inandığın şeyleri destekleyen bilgileri ararsın. Farklı fikirlere kulak kapatırsın. Bu da seni öğrenmeye değil, haklı çıkmaya yönlendirir. Ve etkisi, bir kişinin bir özelliği hoşuna giderse, diğer yönlerini de otomatik olarak iyi sanırsın. Oysa herkesin kusurları vardır. Ama beyin kolay olanı seçer.
Bu kişi iyidir. İşte bu yüzden gördüğüne, hatırladığına ve düşündüğüne her zaman %100 güvenemezsin. Çünkü beyin senin dostundur. Ama bazen seni korumak için sana küçük, beyaz yalanlar söyler. Gerçeği arıyorsan, önce beyninin seni nasıl kandırdığını anlamalısın. Bu videoyu beğendiysen, kanalı takip etmeyi unutma. Bir sonraki videoda beynin sırlarını birlikte çözmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere.